Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies'in yirmi beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Bayağıdır çekmiyordum <laughs> video yani. Bayağıdır. Bayağıdır. iki dakika önce çektim yani. <coughs> Sizi yeneceğim diyor ama yenemeyeceksin kardeş beni. Beni kim yenebilir söyleyeyim mi? Allah'ın cezası yener beni. <laughs> Allah'ın cezası yenebilir beni sadece. Ama sen Allah'ın cezası değilsin. Boss'tan devam ediyoruz bölüme. Bye bye. Çalışacağını mı zannediyorsun ha? Karpuz geldi. İki tane buzlu karpuzu çekme yerine dikeceğim. Şöyle bir tane daha dikelim. Şunu da şöyle dikelim. Böyle değil, böyle değil. Şöyle dikelim. Bunu böyle dikelim. Bunu böyle dikelim. Üç tane karpuz geldi. Nasıl üç tane karpuz? Üç tane buzlu karpuz da gelebilir. İyi. O kadar da şey vurmuyorsun ya. Otistik vurmuyorsun işte. Otistik, otistik, otistik. Arkadaşlar. Aha. Aha, otistik kanal. <laughs> Otistik yapacağım kanalın ismini. Otistik atrox yapacağım. Yan kanalın ismini Otistik atrox yapacağım. Vallahi öyle yapacağım ha. Yan kanalın ismini. Tabii onun için önce bir on bin abone olmamız lazım. Hmm, bitki koyacak yer kalmadı. Aa, fullledim bitkileri şu an. Daha fazla bitki koyamam. Şurayı sileyim. Şunu koyayım. Tamam, piyanocu geldi, ben seni. Ha, kendi zombilerini yedi geri. Geri zekalı. Kendi zombilerini yedi adam. Kendi koyduğu zombiyi boss'u ilk defa görüyoruz. Kendi koyduğu zombiyi yok etti. Galiba bilerek yok etti. Galiba bilerek yok etti. Abi şansı bile yok. O kadar şey yok etmesini. O kadar yok etmesini bana. Al bakalım.
Abi ne yapıyorsun? En alta çekin. Ulan şunu. Bir şeyler oluyor bu arada. Abi ne oluyor bak. Gerçekten şaşırdım ha. Boss'a odaklanın, boss'a. Boss'a odaklanın. Geliyor ya. Öldür kardeşim onu. Öldür. Aa, buzlu karpuzlarımı ezdi. Unuttum ya ben buzlu karpuzlarımı ezdi. Neyse buzlu karpuzlar geri geldi. Bunlar geri geliyor. Devi çağırabildiğini de unutmuşum. Devi de çağırabiliyordu ya. Onu unutmuşum, şey yaptım. Devi çağırmasını önemi almadım. Cevizleri koydum direkt. Ama cevizleri yer. Devi çağırırsa çok fena yapar zaten. Şöyle yapıyorum abi. Kendi zombilerini ezdi. Gel hadi ortaya gel hadi. Hadi gel. Zombi mi çıkartıyorsun hala? Öleceksin sen şimdi. Ve beş dakikada yendik boss'u. Tabii ki diğer haritaya yine bu bölümde geçmeyeceğim. Diğer haritaya bir sonraki bölümde, yani kaçıncı bölüm oluyor? yirmi altıncı bölümde geçeceğim. Bir sonraki haritaya. Artık böyle bossları yendikten sonra boss'u yenip bırakacağız. Artık boss'u yendik. Ve bize dördüncü haritanın, yani Buzul Çağlar haritasının anahtarını verdi. Burada açacağımız şeyi gösteriyor bak şu.
Bir geldi sandım. Ve bize Force, Forest Bite Caves'i verdi bize Forest Bite Caves. Ama biz Forest Bite Caves biraz Ancient Egypt'den, eski Mısır'dan yine şu Playmate of Doom oynayacağız. Playmate of Doom'dan devam edeceğiz. Next level diyorum. Buzlu karpuz veriyor. Aldım abi. Edge. Bizim olsun buzlu karpuz. Keşke normal karpuz alsaydım diyecektim. İyi ki buzlu karpuz. Çok fena ölürdük yoksa. Buzlu karpuz almış olmasaydık şu an. Playmate of Doom oynuyoruz sonuçta. Boostlarımı boş harcamak istemiyorum. Devam. Açtım abi hızlandırmayı da. Playmate of Doom level dört. İlk zombi de sen gelme ama ya. İlk zombi de sen gelme ya, gözünü seveyim valla. Sevmiyorum ki seni şimdi. Bir şey de yok seni öldürebilecek. Aha. Bak şimdi sıkıntı bu. Çünkü mezarın olduğu yerden geliyor. Mezarları kırmadan ateş edemem ona. Mezarları kırmamız lazım önce. Hı, geliyor. Şöyle gelsek. Siz üçlü donuyordunuz değil mi? Evet, üçlü donuyorsunuz siz. Bunu sevdim. İki buzlu karpuz almışız. İki tane dikeceğim abi buzlu karpuzla. Playmate of Doom dörtteyiz şu an. Ve Playmate of Doom oynayalım mı yoksa ben bölüm arasında da oynayayım mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Playmate of Doom'u oynayalım mı yoksa ben bölüm aralarında mı oynayayım, onu yorumlarda belirtin. Abi bölüm aralarında oyna derseniz bölüm aralarında oynarız. Ben oynamam. Biz beraber oynamayız ama abi oynayalım güzel oluyor derseniz de oynarız, bölüm aralarında oynarım. Ben beraber de oynarız. Playmate of Doom'u bu challenge bölümlerini. İki bölüm oynayacağım bu oyunda da. Bu bölümde de iki bölüm geçeceğim Playmate of Doom'dan. Sadece bu haritanın bu haritada yirminci bölüme geldiğimizde diğer haritaların Playmate of Doom'larını oynayacağız. Bu haritada yirminci bölüme geldiğimizde.
Bu haritanın Players of Doom'un da yirminci bölüme geldiğimizde diğer haritadaki Players of Doom'lara, yani diğer haritadaki challenge bölümlerine geçeceğiz. Şöyle bir tane boostluyorum abi. Şunu da boostluyorum. İki tane daha boostum var zaten. üç yüz elli oldu ve şu an full savunmaya odaklı oynuyorum. beş yüz yetmiş beş diyor. Evet, şöyle koyuyoruz. Hı. Aa, vurmadı değil mi onu? Heh, iyi vurmamış da. Öldürdük. Evet. Players of Doom'un dördünü de geçtik. Şimdi beşini oynayacağız ve bölümü burada kapatacağız. Level dörtten next level diyorum. Kiraz yaşasın. Kirazım var artık. Bir tanesini seçemeyeceğiz değil mi? Evet, bir tanesini seçmeyelim. Hangisi? Buzu seçmeyelim. Buzlu karpuzu seçmeyelim. Buzlu karpuza şu anlık ihtiyacımız yok. Bir önceki bölümde dev olduğu için seç. Buzlu karpuzu. Bu bölümde dev yok. İyi bari aşırı fazla mezar taşı da yok. Yani var ama ön kısımlarda var. Şu ön taraflarda var mezar taşı.
The zombies are coming.
Evet, şunu koyayım şöyle. Bak bu şans abi. Bak burada mezar taşı yoktu mesela. Oradan geldi zombi. Yani ilk zombi oradan geldi. Şöyle koyuyorum abi bunu. Aa, yanlış koydum bunu. Oğlum ya boksör de vardı. Ben galiba şunu unuttum.
Evet, güzel. Şu, şu. Şu, şunu da koyuyorum. Şunu koyuyorum. Ee, şeye de ihtiyacımız olmadı. Kiraza da ihtiyacımız olmadı ve bitirdik. Devam ediyoruz.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan
Devam. Evet, bu bölümü de burada bırakalım. Bir sonraki bölümde de Fort neydi bu? Fort Fortbite Frostbite Caves'ten devam edeceğiz. Görüşürüz.